Bugün e, devletle aranızdaki ilişkileri belki de en derinden etkileyen kritik bir mekanizmaya, idari yargıya odaklanıyoruz.
Evet, önemli bir konu.
Elimizdeki kaynak da Onur Karahanoğulları'nın İdari Yargının İşlevi başlıklı çalışması. Buradan yola çıkacağız.
Güzel bir çerçeve sunuyor o çalışma.
Peki amacımız ne? Yani bu derinlemesine bakıştaki hedefimiz nedir? İdari yargı dediğimiz bu sistem niye var? Tam olarak ne iş yapıyor? Ve sizin için, yani devletle bir şekilde yolu kesişen her vatandaş için neden bu kadar kritik?
Aslında devlet gücünün nasıl dengelendiğini, nasıl hesap sorulabilir hale geldiğini anlamaya çalışacağız, değil mi?
Aynen öyle. Belki bir vergiyle, bir imar durumuyla, ne bileyim bir kamu hizmetiyle ilgili idareyle bir sorun yaşadınız ya da yaşayabilirsiniz.
Çok olası durumlar bunlar.
İşte tam da bu tür anlaşmazlıkların çözüldüğü, devletin attığı adımların sorgulanabildiği o alanı, yani idari yargıyı masaya yatırıyoruz.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bu konuyu birlikte açalım.
Harika. Şimdi öncelikle şunu bir netleştirelim isterseniz. İdari yargı dediğimizde e, sizin gibi bireylerle devletin idaresi, yani yürütme kolu arasındaki uyuşmazlıklara bakan özel bir yargı kolundan söz ediyoruz.
Yani normal mahkemelerden farklı bir yer burası. Hukuk, ceza mahkemeleri gibi değil.
Kesinlikle farklı. Sizin komşunuzla aranızdaki bir, diyelim ki alacak verecek davası gibi özel hukuk ilişkileri var ya.
Evet.
İşte onlara bakan adli yargıdan, yani hukuk ve ceza mahkemelerinden tamamen ayrı bir kulvar bu. Kendine ait mahkemeleri var, kendine özgü dava türleri var.
Mesela?
Mesela iptal davaları, tam yargı davaları gibi. Ve en önemlisi belki de sadece iki taraf arasındaki bir sorunu çözmekle kalmıyor, çok daha geniş bir işlevi var.
Ne gibi?
İdarenin eylemlerini genel olarak bir denetleme işlevi görüyor. Sadece uyuşmazlık çözümü değil yani.
Anladım. Kaynağımız kökenlere indiğinde de ilginç bir şey söylüyor. Bu işin başlangıcı vatandaşın e, devlet görevlilerinin keyfi davranışlarına karşı mesela malına el konması, özgürlüğünün kısıtlanması gibi en tepedeki yöneticiye, hani egemene sesini duyurma çabasıyla bir tür yakınma hakkıyla başladığını anlatıyor.
Evet. Doğru, tarihsel kökeni biraz öyle. Bir şikayet mekanizması gibi. Tabii şunu da unutmamak lazım. Yöneticiler, yani egemenler, tarih boyunca kendi memurlarının, kendi kurumlarının öyle kolay kolay yargılanmasını pek istememişler.
E tabii kendi gücünü sınırlamak istemez kimse kolay kolay.
Aynen. Ama devletin görev alanı zamanla genişliyor. Daha çok vergi topluyor, askerlik uygulaması yaygınlaşıyor, kamulaştırmalar artıyor, piyasaya müdahale ediyor.
Hayatın her alanına giriyor yani.
Evet, E, hal böyle olunca vatandaşların bu yakınmaları da artıyor tabii ve daha sistematik, daha kurumsal bir çözüm ihtiyacı doğuyor.
İşte idari yargı bu ihtiyaçtan mı doğuyor, özellikle kıta Avrupa'sında?
Tam olarak öyle. Kara Avrupası dediğimiz hukuk sistemlerinde bu ihtiyaç idari yargı denen ayrı bir yapının, ayrı mahkemelerin kurulmasına yol açmış.
Peki ya başka yerlerde, mesela İngiltere gibi hani common law dedikleri sistemlerde durum nasıl?
Oralarda başlangıçta durum biraz daha farklı. O ortak hukuk geleneğinde devlete karşı dava açma fikri, yani devletin de sorumlu tutulabileceği düşüncesi çok daha geç kabul görmüş.
Ne zaman mesela?
Devletin kendi eylemlerinden doğan zararları tazmin etme sorumluluğunun tam olarak yerleşmesi ancak yirminci yüzyılın ortalarını buluyor.
Bayağı geç aslında.
Evet, geç. Ama ilginçtir, zamanla devletin rolü bütün dünyada o kadar arttı ki, o sistemlerde bile, yani İngiltere gibi ülkelerde bile, idarenin eylemlerini denetleyen güçlü kamu hukuku kuralları ve özel yargısal mekanizmalar gelişmek zorunda kaldı.
Yani kaçınılmaz bir gelişme olmuş orada da.
Bir nevi evrensel bir ihtiyaç haline geldi diyebiliriz. Devlet gücü arttıkça onu denetleyecek mekanizmalara olan ihtiyaç da artıyor.
Şimdi kaynağın üzerinde durduğu biraz daha böyle teorik ama bence işin mantığını kavramak için çok önemli bir katmanlama var.
Evet, o üçlü ayrım değil mi?
Aynen. Gerçeklik, gerçekliğin hukuksal kurgusu ve bir de gerçekliğin hukuksal kurgusunun hukukçu kurgusu. Burası biraz e, kafa karıştırıcı gelebilir ilk başta ama önemli. Açalım mı biraz bunu?
Açalım, tabii açalım. Çünkü bu hukukun aslında nasıl çalıştığına, dünyayı nasıl algılayıp yeniden şekillendirdiğine temel bir fikir veriyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim. İki insanın bir mal değiş tokuşu yapması. Bu nedir? Bu toplumsal gerçeklik, hayatın kendisi.
Tamam.
Hukuk geliyor, bu basit değiş tokuş olayını alıyor, ona alım-satım sözleşmesi adını veriyor. Taraflara haklar yüklüyor, borçlar yüklüyor. İşte bu gerçekliğin hukuksal kurgusu oluyor.
Yani hayatı alıp hukuk diline çeviriyor.
Aynen öyle. Hukuk, hayatın içindeki olayları, ilişkileri alıp kendi sistemine, kendi kavramlarına tercüme ediyor. Onları yeniden tanımlıyor. Bizler de bu sistem içinde vatandaş, taraf, davacı, davalı gibi roller, kimlikler ediniyoruz.
Anladım. Peki ya o üçüncü katman, hukukçu kurgusu dediği?
İşte orada da biz hukukçular devreye giriyoruz. Biz de bu hazır hukuksal kurguyu, yani kanunları, yönetmelikleri, mahkeme kararlarını alıyoruz, üzerine teoriler inşa ediyoruz, onu sınıflandırıyoruz, daha ince detaylarına giriyoruz, yorumluyoruz, tartışıyoruz. Bu da hukuksal kurgunun hukukçu kurgusu oluyor.
Hmm.
Kaynak burada önemli bir tehlikeye de dikkat çekiyor ama.
Nedir o?
Hukukçuların bazen bu soyut kurgularla, kendi kavramsal dünyalarıyla o kadar meşgul olmaları ki, e, hukukun ayaklarının bastığı o toplumsal gerçeklikten, yani hayatın kendisinden kopma riski.
Yani teoriye dalıp pratiği unutmak gibi mi?
Biraz öyle.
Kaynak buna okulculuk diyor. Hani skolastik yaklaşım deriz ya, biraz ona benzetiyor. Bir tür akademik fil dişi kuleye kapanma hali.
Örnekle anlatmıştı kaynağımız, aşçı örneğiyle.
Evet, güzel bir benzetme o. Malzemeler var, gerçeklik, bir yemek tarifi var, hukuksal kurgu. Bir de aşçının o tarifi kendi ustalığıyla, yorumuyla sunması var, hukukçu kurgusu. Kaynak diyor ki, bazen aşçılar kendi tekniklerini, sunumlarını o kadar mükemmelleştirmeye odaklanır ki, asıl amacın acıkmış insanlar için doyurucu bir yemek yapmak olduğunu unutabilirler. Hukukçular da bazen kavramlarla boğuşurken, hukukun hizmet etmesi gereken toplumsal ihtiyacı gözden kaçırabilir.
Anladım. Yani hukuk gerçekliği yansıttığını iddia etse de aslında onu kendi kalıplarına sokuyor ve bu süreçte kaçınılmaz olarak belli bir bakış açısını, bir ideolojiyi de taşıyor. Tarafsız görünümünün altında bu var yani.
Tam olarak öyle. Hukuk hiçbir zaman boşlukta, değerlerden bağımsız var olamaz. Toplumsal ilişkileri düzenlerken ister istemez belli değerleri öne çıkarır, belli çıkarları korur ya da gözetir. Bu katmanları anlamak, işte şimdi konuşacağımız idari yargının işlevlerini değerlendirirken bize çok yardımcı olacak.
Neden?
Çünkü hukukun sadece kanun metinlerinden ibaret olmadığını, yaşayan, toplumsal güç ilişkileriyle iç içe geçmiş bir olgu olduğunu hatırlatacak bize.
Peki bu teorik çerçeveden sonra artık idari yargının somut işlevlerine geçelim mi? Kaynakta dokuz tane temel işlev sayılıyor. İlk ve belki de en çok bilineniyle başlayalım. İdarenin yargısal denetimi.
Evet, bu en temel, en akla gelen işlevi. Ama burada anahtar kelime bence denetim. Yani idari yargı sadece iki taraf arasındaki bir e, anlaşmazlığı çözmekle kalmıyor, daha geniş bir perspektiften bakıyor.
Ne yapıyor peki?
İdarenin eylemlerinin, işlemlerinin genel olarak hukuka uygun olup olmadığını kontrol eden bir mekanizma bu. İdare dediğimiz yapı hem meclisin çıkardığı kanunlara uymak zorunda, hem de kendi koyduğu kurallara, yönetmelik, tebliğ, genelge gibi bunlara da uymak zorunda.
Evet.
İşte idari yargı bu uyumu denetliyor.
Bunu nasıl yapıyor peki? Hangi yollarla?
Temelde iki ana dava türüyle yapıyor bunu. Birincisi iptal davaları. Burada bir idari işlemin, örneğin size kesilen bir trafik cezasının ya da bir inşaat ruhsatı başvurusunun reddedilmesinin hukuka aykırı olduğunu düşünüyorsanız, o işlemin ortadan kaldırılmasını istiyorsunuz.
Tamam. İkincisi neydi?
İkincisi de tam yargı davaları. Burada da idarenin bir eylemi ya da işlemi yüzünden bir zarara uğradıysanız, mesela belediyenin açtığı bir çukur yüzünden arabanız hasar gördüyse, Bu zararın tazmin edilmesini, yani parasal olarak karşılanmasını talep ediyorsunuz.
Kaynaktaki şu vurgu da önemliydi sanki. İnsanlar genelde böyle soyut bir hukuk devleti ideali peşinde koştuğu için değil de daha çok kendi hayatlarına, mallarına, özgürlüklerine doğrudan dokunan, hissettikleri somut bir idari işlem veya eylem yüzünden dava açıyorlar.
Evet evet.
Yani canları yandığında, bir saldırı hissettiklerinde harekete geçiyorlar.
Aynen öyle. Çok doğru bir tespit bu. İdari yargı da tam bu noktada devreye giriyor ve o saldırının, o müdahalenin hukuka uygun olup olmadığını denetliyor.
Bu da bizi galiba ikinci işleve getiriyor. İdareyi hukuka uymaya zorlama.
Tam üstüne bastınız. Hukuk devleti ilkesinin en temel, en basit anlamı nedir? Devletin de, yani idarenin de kendi koyduğu kurallarla bağlı olmasıdır. Keyfi davranamamasıdır.
Peki idare bu kuralları çiğnerse ne oluyor?
İşte o zaman idari yargı bir düzeltici mekanizma olarak devreye giriyor, idareyi hizaya sokmaya çalışıyor.
Peki mahkemelerin bu gücü nereden geliyor? İdareye dur bakalım yanlış yapıyorsun deme gücü.
Öncelikle bağımsız olmalarından tabii. Yürütmeden, yani idareden bağımsız olmaları kritik. Ve yetkilerini de doğrudan anayasadan alıyorlar. Kaynak burada özellikle anayasanın altıncı maddesinin ikinci fıkrasına dikkat çekiyor. Ne diyor orada? Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız mahkemelerce kullanılır.
Bu ne anlama geliyor pratikte?
Şu anlama geliyor. Bir idari mahkemenin verdiği karar, idarenin hoşuna gitse de gitmese de onun için bağlayıcıdır, uygulamak zorundadır.
Bu düzeltici mekanizma kulağa çok güçlü geliyor tabii. Ama kaynağın da hafifçe değindiği gibi idare hem kuralı koyan hem de uygulayan olunca bu mekanizma pratikte ne kadar işliyor? Yani idarenin kendi koyduğu kuralları bile esnetme, görmezden gelme e, riski yok mu?
Var tabii, olmaz mı? İşte bu çok kritik bir nokta ve idari yargının önemini daha da artıran bir şey bu. Sadece idarenin bireylere yönelik tekil işlemlerinin değil.
Evet.
Aynı zamanda idarenin çıkardığı o genel kuralların da, yani yönetmeliklerin, tebliğlerin, genelgelerin, bunların da yargı denetimine tabi olması bu yüzden hayati derecede önemli.
Neden?
Çünkü idari yargı, idareyi hem kural koyarken hem de o kuralı uygularken hukuk sınırları içinde tutmaya çalışıyor. Yani oyunun kurallarını belirlerken de denetliyor, oyunu oynarken de.
Peki bu zorlama nasıl sağlanıyor? Yani idare mahkeme kararına uymazsa ne olur?
İşte orada da başta mekanizmalar devreye giriyor. Mahkeme kararlarına uymayan kamu görevlileri için hem cezai sorumluluk, mesela görevi kötüye kullanma suçu gibi, hem de mali sorumluluk, yani devlete ödettiği tazminatı kişisel olarak ödeme riski gibi tehdidi var.
Bu tehditler, bu zorlama işlevinin sadece kağıt üzerinde kalmamasını sağlayan önemli bir güvence, en azından teorik olarak.
Anladım. Peki idari yargı sadece böyle hataları düzeltip yapma demekle mi kalıyor? Yoksa idarenin daha iyi, daha düzgün çalışmasına da bir katkısı oluyor mu?
Kesinlikle oluyor, olması beklenir en azından. Bu da bizi üçüncü işleve getiriyor. İdare için davranış kalıpları oluşturma.
O nasıl oluyor?
Özellikle demin bahsettiğimiz tam yargı davaları var ya, hani idarenin hizmet kusurundan kaynaklanan zararların tazmin edildiği davalar.
Evet, belediyenin çukuru örneği gibi.
Aynen, işte o davalarda verilen kararlar, zamanla iyi idarenin nasıl olması gerektiğini, düzgün işleyen bir hizmetin standartlarının ne olduğuna dair ölçütler belirliyor.
Nasıl yani mahkeme hizmet kusurludur derken aynı zamanda kusursuz hizmet şöyle olurdu mu diyor?
Dolaylı yoldan evet. Çünkü mahkeme bir hizmetin kusurlu olduğuna karar verebilmek için önce o hizmetin kusursuz halinin, yani olması gereken standardın ne olduğunu tanımlamak zorunda. Bunu yaparken de sadece mevcut hukuk kurallarına bakmıyor.
Neye bakıyor başka?
O hizmet alanı ile ilgili güncel teknik bilgilere, bilimsel verilere, mesleki standartlara, iyi uygulama örneklerine de bakıyor. Yani kusursuz hizmet tanımını güncelleyerek yapıyor bu değerlendirmeyi.
Bunun pratik sonucu ne peki idare açısından?
Pratik sonucu şu, İdare eğer sürekli aynı tür hatalardan dolayı tazminat ödemek istemiyorsa, işleyişini, hizmet sunum biçimini mahkemelerin çizdiği bu iyi idare, kusursuz hizmet standartlarına göre düzeltmek, iyileştirmek zorunda kalıyor. Yani yargı kararları, idarenin gelecekteki performansını iyileştirmesi için adeta bir yol haritası sunmuş oluyor.
İlginç. Demek ki sadece geçmişteki hatayı değil, gelecekteki davranışı da şekillendiriyor.
Tam da bu. Gelelim dördüncü işleve, siyasal ve yönetsel katılım sağlama. Bu, belki de idari yargının en az fark edilen ama en demokratik işlevlerinden biri olabilir.
Neden demokratik?
Çünkü size, yani vatandaşa, sadece dört beş yılda bir sandığa gidip oy kullanmanın çok ötesinde, sizi doğrudan etkileyen idari kararlara karşı aktif olarak sesinizi duyurma, itiraz etme imkanı sunuyor.
Ne gibi kararlar mesela?
Aklınıza gelebilecek pek çok şey, örneğin yaşadığınız mahalledeki bir park alanının imara açılması kararı
Evet, sıkça duyuyoruz.
veya otobüs güzergahlarının ya da sefer saatlerinin değiştirilmesi ya da çocuğunuzun okuluyla ilgili bir yönetmelik değişikliği. Bunların hepsi idari karar.
İşte bu tür kararlara karşı dava açarak aslında o kararların alınma sürecine ve içeriğine bir nevi müdahil oluyorsunuz, katılıyorsunuz.
Bu aslında çok güçlü bir nokta. Yani seçimden seçime oy vermek tamam ama yaşadığım yeri, hayatımı doğrudan etkileyen bir karara bir dakika bu olmadı deme, onu hukuk önünde tartışmaya açma hakkı, kaynak bunu sadece yasal bir mekanizma olarak değil, adeta demokrasinin kılcal damarlarından biri gibi gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Temsili demokrasinin sınırlarını da düşündürüyor aslında bu işlev. Hani sadece seçtiklerimiz mi bizi yönetecek, yoksa biz de belirli konularda doğrudan söz sahibi olabilecek miyiz sorusunu gündeme getiriyor.
Üstelik kaynağa göre idari yargılama usulünün mesela bir alacak davasına göre daha basit olması, yazılı yargılama esasının geçerli olması ve özellikle hakimin delilleri kendiliğinden araştırma yetkisinin bulunması.
Evet, resen araştırma ilkesi.
Bunlar vatandaşın bu katılımını daha da kolaylaştırıyor anladığım kadarıyla. Daha az masrafla daha kolay bir şekilde dava açılabiliyor.
Evet, usul hukuku açısından bu kolaylıklar var. Ancak burada yine o baştaki katmanlı yapı uyarısını hatırlamakta fayda var.
Hukukun ideolojik boyutu yani.
Aynen, hukuk bir mücadele alanı, bir katılım kanalı olduğu kadar, bazen altta yatan asıl toplumsal veya siyasi çatışmayı gizleyen bir perde işlevi de görebilir.
Nasıl mesela?
Örneğin bir çevre davasını düşünelim, diyelim bir H E S projesine karşı açılmış. Tartışma tamamen teknik raporlara, bilirkişi incelemelerine kilitlenebilir. Ama bu sırada projenin ardındaki asıl temel siyasi tercih, ekonomik rant veya bölgesel kalkınma anlayışı gibi daha derin meseleler gözden kaçırılabilir. Hukuk, tartışmayı kendi teknik diline çektiği için.
Anladım. Yani idari yargı evet bir katılım kanalı sunuyor ama bu kanalın da kendi filtreleri, kendi sınırları var diyorsunuz. Her zaman işin özüne inmeyebilir.
Aynen öyle. Hukukun bir dolayım olduğunu, gerçekliği olduğu gibi değil, kendi merceğinden geçirerek yansıttığını unutmamak lazım.
Peki, bu katılım ve denetim işlevleri genellikle hangi zeminde gerçekleşiyor? Yani insanlar idareye karşı dava açtığında bu davalar çoğunlukla ne hakkında oluyor? Konusu ne?
Çoğunlukla sizin anayasa ve yasalarla güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinizle ilgili oluyor. Bu da bizi doğrudan beşinci işleve getiriyor. Temel hak ve özgürlükleri gerçekleştirme aracı olma.
Ne gibi haklar mesela?
Eğitim hakkınız, sağlık hizmetinden yararlanma hakkınız, mülkiyet hakkınız, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkınız. Aklınıza gelen temel hakların birçoğu idarenin eylemleriyle doğrudan ilişkili.
İşte idarenin eylemleri bu hakları ihlal ettiğinde veya bu hakların kullanılmasını haksız yere engellediğinde, idari yargı bu hakları koruyan ve hayata geçiren bir mekanizma işlevi görüyor.
Kaynakta bir ayrım vardı. Özgürlük ve hak ayrımı. Onu biraz açar mısınız?
Evet, önemli bir ayrım o. Özgürlük genellikle devletin karışmaması gereken alanı ifade eder. Düşünce özgürlüğü, inanç özgürlüğü gibi. Devletin negatif yükümlülüğü vardır, yani karışmamalıdır. Haksa genellikle bir başkasından, özellikle de devletten bir şey isteme, bir edimde bulunmasını bekleme yetkisini ifade eder.
Mesela sosyal güvenlik hakkı gibi mi?
Aynen, sağlık hakkı, eğitim hakkı gibi. Bunlar devletin pozitif yükümlülükleridir. Yani devletin size bu hizmetleri sunması gerekir. İşte devlete karşı sahip olduğumuz birçok hak, aramızda özel bir sözleşme olmasa bile doğrudan hukuk düzeninden, yani anayasadan, yasalardan doğar. İdari yargıda devletin bu yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğini denetler ve yerine getirmesini sağlar.
Anladım. Şimdi gelelim altıncı işleve. Bu da oldukça çarpıcı geldi bana. İdari yargı sadece sizinle devlet arasındaki ilişkiye değil, aynı zamanda hukukun taşıdığı toplumsal ilişkilere de müdahale ediyor. Bu ne demek tam olarak? Biraz açar mısınız?
Şu anlama geliyor. Sizin açtığınız bir idari dava sadece sizi ve davalı idareyi ilgilendirmiyor gibi görünse de sonuçları aslında çok daha geniş bir alanı, piyasayı, üçüncü kişileri, hatta toplumun genel dengelerini etkileyebiliyor.
Nasıl yani? Bir örnek verebilir misiniz?
Tabii, mesela özel bir şirkete verilen bir maden arama ruhsatına karşı diyelim ki çevre köylüleri veya bir çevre derneği dava açtı ve kazandı. Bu dava sadece o ruhsatın iptaliyle sonuçlanmaz.
Başka ne olur?
O şirketin ekonomik faaliyetini doğrudan etkiler, belki bölgedeki istihdamı etkiler, çevresel dengeleri etkiler. Yani özel bir şirketin piyasadaki faaliyetine yargı kararıyla bir müdahale olmuş olur.
Başka örnekler var mı?
Kamu ihaleleriyle ilgili davalar mesela. Bir ihalenin iptali, ihaleyi kazanan şirketi de, o işten hizmet alacak kamu kurumunu da, belki o işin yapılmasını bekleyen vatandaşı da etkiler. Veya bir imar planı değişikliğine karşı açılan dava. O plan sadece devleti değil, arsa sahiplerini, müteahhitleri, bölge sakinlerini, yani piyasanın birçok aktörünü ilgilendirir. Rekabet Kurulu kararlarına karşı açılan davalar da böyledir.
Yani bu davalar aracılığıyla bireyler veya sivil toplum kuruluşları aslında devletin piyasayla, sermaye ile kurduğu ilişkilere bir nevi müdahale etmiş oluyorlar.
Aynen öyle.
Anayasal ve yasal ilkeleri, kamu yararını gerekçe göstererek bu ilişkilere müdahale etme, onları sorgulama imkanı buluyorlar. Kaynak bu yüzden idari yargıyı düzen içi bir toplumsal savaşım aracı olarak tanımlıyor.
Savaşım aracı, güçlü bir ifade.
Evet, çünkü bu açıdan bakıldığında birçok idari davanın özünde aslında siyasi bir nitelik taşıdığını söylemek mümkün. Çünkü kamu kaynakları nasıl dağıtılacak? Çevre mi öncelikli olacak yoksa ekonomik büyüme mi? Hangi değerler korunacak gibi temel toplumsal tercihleri, politikaları sorguluyor bu davalar.
Anlıyorum. Yani idari yargı sadece bireysel bir hak arama yeri değil, aynı zamanda daha geniş toplumsal ve ekonomik meselelerde söz söyleme, mücadele etme alanı da açıyor. Bu gerçekten önemli bir boyutmuş.
Kesinlikle.
Peki ya idarenin kendi koyduğu genel kurallara, yani yönetmeliklere, tebliğlere karşı dava açma imkanı? Bu da ayrı bir işlev olarak sayılmıştı, yedinci işlev.
Evet, kural koyma sürecine katılım sağlama işlevi bu da. Yani vatandaşlar sadece kendilerine yönelik birel işlemlere değil, idarenin bütün toplumu veya belirli bir kesimi etkileyen genel düzenleyici işlemlerine, yani kurallarına karşı da dava açabiliyorlar.
Bunun etkisi ne oluyor peki?
Bu dava açma olanağının sadece varlığı bile, idareyi kural koyarken, yani bir yönetmelik çıkarırken daha dikkatli olmaya itiyor. O kuralın hukuki dayanaklarını, bilimsel veya olgusal gerekçelerini daha sağlam tutmaya zorluyor.
Neden?
Çünkü biliyor ki çıkardığı o kural mahkemede dava konusu edilebilir ve hukuka aykırı bulunursa iptal edilebilir. Hatta yürütmesi durdurulabilir.
Yani denetim kural çıktıktan sonra yapılıyor ama.
Aynen, denetim sonradan yapılıyor gibi görünse de bu dava açılma ve özellikle yürütmenin durdurulması riski, kural koyma sürecini daha en başından etkileyen, idareyi daha dikkatli davranmaya iten dolaylı bir katılım mekanizması yaratıyor. Önleyici bir etkisi oluyor yani.
Sekizinci işlev olarak da idari işleyişe katılım sağlama belirtilmiş. Bu kural koymaya katılımdan biraz daha farklı mı?
Evet, bu daha çok bireysel işlemlerin yapılış süreciyle ilgili. Şöyle düşünün, belki hakkınızda bir işlem tesis edilirken, örneğin bir disiplin cezası verilirken ya da bir talebiniz reddedilirken, size hiç sorulmadı, savunmanız alınmadı, görüşünüz dikkate alınmadı.
Olabilir.
Ama siz o işleme karşı dava açtığınızda, mahkeme sürecinde ne oluyor? İdarenin o kararı neden aldığını, hangi belgelere, hangi gerekçelere dayandığını öğrenme fırsatı buluyorsunuz.
Evet.
Kendi delillerinizi, kendi argümanlarınızı mahkemeye sunma imkanı buluyorsunuz.
Yani işlemin yapılışı sırasında belki dışarıda bırakılmış olsanız bile, dava yoluyla o işlemin tüm yapılış sürecini, hukuka uygunluğunu, gerekçesini, amacını tartışma ve o işleyişe müdahil olma imkanı elde ediyorsunuz. Bu da bir nevi sonradan da olsa o işleyişe katılmak anlamına geliyor.
Anladım. Geldik dokuzuncu ve son işleve. Meşruiyet kaynağı olma. Bu ne demek? Meşruiyet.
Meşruiyet, en basit anlamıyla bir yönetimin veya bir sistemin yönetilenler tarafından haklı görülmesi, kabul edilmesi demek. İdari yargının varlığı ve burada altını çizmek lazım, sadece varlığı değil, etkin bir şekilde işlemesi, tüm siyasal sistem için önemli bir meşruiyet kaynağıdır.
Neden?
Çünkü vatandaşlar, devletin gücünü keyfi olarak kullanmadığını, attığı adımların bağımsız bir yargı organı tarafından denetlenebildiğini, haksızlığa uğradıklarında başvurabilecekleri bir yol olduğunu gördükçe, sisteme, devlete ve hukuka olan güvenleri artar. Bu da sistemin meşruiyetini güçlendirir.
Peki ya tersi olursa? Yani bu denetim yolları etkisizleşirse?
İşte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Eğer bu denetim yolları kapatılırsa, yargıya erişim zorlaştırılırsa, mahkemeler bağımsızlığını yitirirse veya verilen mahkeme kararları idare tarafından uygulanmazsa, o zaman sistemin meşruiyeti ciddi şekilde yara alır. İnsanların sisteme olan inancı sarsılır.
Kaynak bu noktada daha da ileri gidiyor sanki. Direniş hakkı gibi bir imada mı bulunuyor?
Evet, ilginç bir paralellik kuruyor orada. Diyor ki, hukuki yollar tamamen tükendiğinde veya etkisiz hale geldiğinde, insanların artık başka direniş biçimlerine, hatta belki fiziksel olarak fiilen durma eylemlerine yönelmesinin bile meşruiyet kazanabileceğini, bunun ceza hukukundaki zorunluluk hali veya meşru müdafaa gibi kavramlarla tartışılabileceğini ima ediyor. Yani hukukun işlemediği yerde başka meşruiyet arayışları gündeme gelebilir diyor.
Çok çarpıcı bir nokta bu. Yani idare yargı sadece bireysel uyuşmazlıkları çözen teknik bir mekanizma değil. Aynı zamanda devlet gücünün kabul edilebilir sınırlar içinde kalmasını sağlayan, böylece tüm sisteme güvenilirlik ve haklılık kazandıran temel bir yapı taşı.
Aynen öyle. İdare hukukunun sadece idarenin kendi hukuku değil, aynı zamanda kamunun yani hepimizin hukuku olmasına, idarenin kendi dışındaki bağımsız bir organ tarafından denetlenebilir olmasına hizmet ediyor. Bu da yönetimin gücünün meşruiyetinin temel dayanaklarından biri haline geliyor modern devletlerde.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, Onur Karahanoğulları'nın çalışmasından yola çıkarak idari yargının gerçekten çok katmanlı, çok boyutlu işlevlerini konuştuk.
Evet, dokuz başlıkta ele aldık.
Kısaca hatırlayalım.
İdarenin hukuka uygunluğunu denetlemek, idareyi bu kurallara uymaya zorlamak, iyi ve düzgün idare için standartlar belirlemek, vatandaşların farklı düzeylerde siyasal kararlara, kural yapımına, idari işleyişe katılımını sağlamak, temel hak ve özgürlükleri korumak ve hayata geçirmek, devlet piyasa gibi daha geniş toplumsal ilişkilere müdahale etmek ve nihayetinde tüm siyasal sistem için bir meşruiyet kaynağı olmak.
Dokuz farklı ama aslında hepsi birbiriyle derinden bağlantılı roller bunlar. Özetle, idari yargı, evet, hukukun o bahsettiğimiz karmaşık ve bazen ideolojik doğasına rağmen modern devletin muazzam gücünü dengelemek, sizin gibi bireylerin haklarını güvence altına almak ve yönetime katılımınızı, söz hakkınızı sağlamak için hayati öneme sahip, vazgeçilmez bir mekanizma.
O halde bitirirken dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Yine kaynaktan aldığımız ilhamla ama biraz yorumlayarak. Eğer idari yargı, devletin davranışlarını şekillendirme ve toplumsal mücadelelere, çekişmelere aracılık etme gibi bu kadar önemli potansiyellere sahipse, bu yargının pratikteki işleyişi, yani ne kadar etkin olduğu, kararlarının ne ölçüde uygulandığı ya da bazen neden etkisiz kaldığı gibi durumlar, acaba bize toplumdaki gerçek güç dengelerini, yani o resmi hukuksal yapıların ve parlak söylemlerin ötesindeki fiili ilişkileri, kimin borusunun öttüğünü ne ölçüde gösteriyor olabilir?
Evet.
Üzerine kafa yormaya değer bir soru belki de.